İstanbul'un incisi Altın Boynuz'da yeşil, mavi ve tarihin buluşmasına tanıklık edeceksiniz. Dünyanın en güzel metropollerinden birinin en güzel semtlerini kapsayan hattı T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattı sonunda açıldı. Tarihi Yarımada kıyısında Eyüp Sultan, Pierre Loti, Fener ve Balat gibi tarihi yerlerden geçen Eminönü Alibeyköy tramvay hattı, ulaşımın yanı sıra turistik açıdan da kendisini cazibe merkezlerinden biri yapıyor. İstanbul'da ilk kez deniz boyunca seyahat imkanı sunarken, aynı zamanda enerjisini raydan alan özelliğiyle de Türkiye'de bir ilki yaşatıyor. T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattı, düşük emisyonlu ulaşım modeli sayesinde İstanbul'da yeşil dostu ulaşımın önünü açıyor. Tramvay hattı, M yedi Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattı ve T F iki Eyüp Pierre Loti teleferik hattıyla entegre olarak çalışacak. Tramvay hattının ilk etabı olan Cibali Alibeyköy Cep Otogarı arasındaki kısmı hizmete açıldı. İstanbul'un yeni yüzü T beş Eminönü Alibeyköy hattı tüm İstanbullulara hayırlı olsun.